Bismillah çıktık. Yeni bilgisayarı açtık oradan. Yeni yaktım. Hablar başladı. Nerede takılıyorlar? Belli. Nerede ileri geri koşturacaklar, havlatacaklar belli. Demirin dibinde. Yeni bir şıllık, yeni bir hayvan, hepsinin oturduğu. Evet. Topunu bahçeye attı. Oynadığı topunu erkeği getiriyor. Sigarasını yakıyor. Hayır, o orada olacak. Evet. Tekrar aşağı düştü. Tekrar git al. Bak bak. Sese bak.
Böyle sesle komşularına işkence ediyorlar. Bu milletin Allah'ı yok be. Tamamen yeni millet. Yeni surat. İşaretledikleri ağaçların orada, oradaki bankte, hayvan yasak levhasının orada, çocuk parkının orada. Bunlar Allahsız. Amaç beni dışarı çıkarıp takıntılı göstermek. Kim gönderdiyse belli. Tıkırtı çıkardık. Sure koyduk. Onu da ben mi be Yusuf? Bu kaçıncı yani böyle topla getirip tam orada oynayanlar, topu bahçeye kaçıranlar, sayısını unuttum. Bu yeni surat hangi şehirden bilmiyorum. Ankara'dan, her yerden gelenler var. <laughs> Allah'ım yarabbim. Böyle düğmeye basar gibi sıçtırıyorlar yani apartmanın etrafına. O bu yaratık da geldi. Ekipman. Bakın yani burada top atma oyunu oynanır mı? Her an girebilir. Her an düşebilir top aşağı.
Bu da dava peşinde. Orada hayvanın parazitlerini fırçalayacak. Üzerime saldırdı, taş attı bana. Anama avradıma küfür etti. Tehdit etti. Şeytanlığa bakın yani. Şeytan bu millet, söyleyeyim size. Mason, illuminatist ve şeytan, bu da burada bekliyor beni. Ekip olarak. Şeytanların ta kendisi bunlar. Hayvanının parazitli kıllarını milletin oturduğu yere döktü, gidiyor. Burnumuzu uzattık. Anında. Şeytan bunlar be. Böyle biliyor yani, çıkıp bakacağım, sıçtırdılar oraya. Anında gökten düşmüş gibi.